Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Jennie'nin Jiso'ya bilerek tekme atıp atmadığını konuşacağız ve kanalıma ilk defa rastlıyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi çok uzatmadan videomuza geçelim. Jennie Jiso'ya konserde bombayah dansını yaparken tekme attı. Hadi gelin o videoyu izleyelim. Evet arkadaşlar, videomuzu izledik. Bence Jennie bilerek Jiso'ya tekme atmadı. Sonra onun nasıl olduğuna baktı ve ondan özür diledi. Jennie bence çok güzel bir davranış sergiledi çünkü tekme attıktan sonra ondan özür dileyip onun nasıl olduğuna baktı. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir ve yorumlara düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Bay bay.